Bilmiyorum, bak şöyle yapıyorum. Bakın arkadaşlar, bu ay içinde manyak içerikler var, tamam mı? Benim atacağım yani ee, bu hikaye olan da hikaye dışında da böyle eğlenceli içerik olarak. Şöyle şimdi e, ben her gün video attığım için arkadaşlar şey yapamıyorum. Hani her video mükemmel olamıyor, tamam mı? Her video mükemmel olamıyor. Bu arada bunu kesit olarak yan kanala atacağım arkadaşlar. Yayındayım şu anda, haberiniz olsun. E, ben her gün video attığım için her gün mükemmel video atamıyorum ve bu mükemmel videodan kastım da böyle benim biraz daha kaliteli yaptığım videolar, hikayeler vesaire vesaire. Öncelikle bu bizim bir şey vardı, video vardı, bunu gördün mü diye. Ondan onun gibi bir video var, tamam mı? Bu resmi gördünüz mü diye bir video vardı ya, izleyenler var mı bilmiyorum. Ya bu en hype olmayanı, tamam mı? En hype olmayanı. Sonra ee, F N A F'ın hikayesiyle alakalı bir video var. F N A F tayfa sevinsin biraz. Yine hikayeli bir video var, böyle korku içeriklerinin geçtiği. Önemli bir video. Minecraft filminin filmiyle alakalı bir video var. Hikaye olarak. F N A F filmi hikayesini örnek görebilirsiniz. Minecraft filmi hikayesi. Ve en bombasına hazır mısınız? Alakası, tahmin etmenizin imkanı yok. Arkadaşlar, Esufy ve İsmail Arkçı ile P E S Mobil videosu gelecek. Tanımayanlar için e, ta- tanıyorsunuzdur muhtemelen. Şey var ya, P E S oynuyorlar. E, Hakan Çalhanoğlu demişken kardeşim aklıma harika bir espri geldi. Söyleyeyim mi İsmail falan, onu biliyor musunuz? <laughs> Ben ne güzel örnek verdim. <laughs> Dünyanın en tahmin edilemeyecek üçlüsü bak, tamam mı? Bak o kadar psycho komik bir video ki. Ya Sprunki'de atarım zaten. Arkadaşlar her gün video atıyorum. Her video mükemmel atamam ama aralarında böyle nadir güzel videolar gelecek. Bu üçlü nasıl yan yana geldi? Dünyanın en garip kadrosu. Evet. Böyle bir içerik gelecek. Yani orada olay makara, komiklik arkadaşlar. Onun dışında şey değil. Yani ee, şey değil ama güzel video. Bayağı güzel video ama mesele şu, hani komik şaka falan, yani makara, yani o doğaçlama anladınız siz. Bayağı güzel. Ben niye buraya açtım? Bayağı güzel bir video olacak. Yani ee, en büyük duyuru bu bu arada. Bu Esufy İsmail Akçı P E S Mobile videosu. Yuukrp demişken kardeşim aklıma harika bir espri geldi falan. Yani onun gibi bayağı güzel içerikler var bu ay içinde. Yayın da yapıyorum. Videoda bu içeriklere iyi bakın. Ben daha fazlasını şey yapacağım. Yani F N A F hikayesi önemli. İşte F N A F hikayesi alakalı güzel video var. Ondan sonra işte o e, hikaye videosu. Bir tane bir devasa bir video var. Güzel. Hepsi uzun videolar. Eğleneceksiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bayağı eğleneceğiniz güzel videolar olacak. Kaliteli videolar. O F N A F filmi hikayesi vardı bildiğiniz. Minecraft filmi hikayesi yapacağım. Yani inşallah. Bakacağım, o da çıkıyor. Yarın da bu arada F N A F filminin fragmanı geliyor, haberiniz olsun. F N A F filmi ikinin. O zaman şimdi devam edelim arkadaşlar. Duyurular böyleydi yani.